Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir takipçimin hesabındayım ve hesabının içerisindeki altın sandıkları açacağım. Kendisi bana tatlı bir sürpriz yapmak istemiş. Şehrin içine ismi yazmış. Çok sevindim, çok teşekkür ediyorum buradan ona. Kendisi bir saat uğraşmış bunun için. Ee, şimdi V I P'sini yapalım ilk önce. İçine biriktirdiği birçok V I P puanı varmış. Basalım bakalım ne kadar yükselecek. Hiç saymadım yani. Basıyorum direkt. Bir süredir de video atmıyordum. Bugün bayağı dolu dolu bir video çekeceğim. İlerleyen dakikalarda da yeni etkinliği anlatmaya başlayacağım. Ama önce Enes'in hesabını, Blue Wolf'un hesabını inceleyeceğim. Görevlerini de yapmış ama <laughs> bunları almamış. Kendisi benim yapmamı istedi. Ben de kırmadım. Şu anda onun görevlerini yapıyorum. İlk önce sandıklarını açmak istiyorum. Bayağı bir sandık biriktirdi bu video için. Ee, benim açmamı istedi. Ee, geçenlerde kendi sandıklarımı da açtım. Yine çok güzel bir oran gelmedi. Umarım bu sefer güzel bir oran gelir. Birkaç tane şöyle normal açacağım. Bir beş tane falan. Bakalım ne gelecek. Çok kötü geldi. <laughs> Bu ne böyle? Mavi atıyorsun ya. Ayıp değil mi? Yani mavi atmak nedir? İyi bari mora çıkabildin. Hı? Sarıya doğru gidiyoruz. Gideceğiz. Yani açıyorum hepsini şimdi. Topluca açtım. Oo, çok güzel. <laughs> İlk başta Martel geldi. Sen ne kadar şanslısın. Hemen hesaplıyoruz. kırk, elli, altmış, doksan, yüz, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk üç, yüz elli altı, yüz elli altı, yüz altmış, yüz yetmiş üç, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz on üç, iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi sekiz tane çıktı. Çok kötü. Üzgünüm. <laughs> Çok kötü. Böyle olmasını hiç istemezdim. Çünkü üç yüz yetmiş altı kadar bir anahtar açtım. Bu kadar düşük bir oranın geleceğini ben de beklemiyordum açıkçası. Artık yapacak bir şey yok. Gümüş sandıklarını da açayım. Gümüşlerin zaten bir esprisi yok. Ekipman sandıklarını da açıyorum.
Biraz olsun mor attı yirmi dokuz sandıkta. Ne attı bakalım? Yok maalesef. Ha, Gladyatör çıktı. Gayet güzel. Kara Lord'un kutsaması gayet güzel. Ee, bunların da çıkmasını zaten Blue Wolf istiyordu kendisi. Onayla deyip artık envanterine geçiş yapıyorum. <sighs> Ne kadar cevheri olduğuna bakalım şimdi. V I P on iki bir hesap. Cevherlerini şöyle açayım. Bakalım ne kadar cevheri var toplamda. Kendisi uzun süredir oynamıyor sanırım. Ben de V I P on ikiyim bu arada. iki yüz yetmiş beş e, gündür oynuyor. V I P on üç olmasına daha var diyebiliriz. dokuz bin cevheri var. Şimdi diğer kısmında harita olduğunu söylemişti ama hmm. harita kısmı. Bu ne? Kardan adam, balon. Büyük kutusu var bir tane. Onu açtım. Battlefield veren kutuları açtım. Ne yazık ki yine efsanevi gelmedi. Komutan heykeli sandığı var elinde. Bir tane de gizemli hazine var. Bu e, sanırım etkinlikten gelen e, kutu. Evet, etkinlikten geliyor. Bu keşifi attığımız zaman böyle bir kutu geliyor. Ve bu kutuyu açtığımızda da içerisinden böyle hediyeler çıkıyor. İlk önce bir komutanına geçeyim. Kendisi Cengiz Han kasıyor şu anda. Ee, bakalım. Şu becerisi atarsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi bir tane beceri attıracağız komutana. Bunu at, tamam mı? <laughs> Biraz psikolojik baskı yapayım. Belki atarsın. Vallahi onu attı. <laughs> Ben yapınca oluyor. Siz yapınca olmayabilir. Garantisini vermiyorum. Vazetiyanı var burada. Cacası bu şekilde. Ay keşke şunu attırsaydın ya. Böyle görünce içim bir hoş oluyor benim. Bak bunu da fullememişsin daha. Buna bir beceri attırdım. Buna da attırayım. Şunu at. Atmadın. <laughs> Martel. <gasps> Bu nasıl bir martel? Nasıl ya? Ben şoka girdim şu anda. Şuna at. Şuna. Aa, olmadı.
Neyse. Bunda da buna at. Olmadı. Oldu. Ah. Neyse, bu toplama komutanı zaten. Bunda bir şey olmaz da. Yani bak Ersid'in bile ne kadar düzgün. Niye öyle bir şey yaptın sen? Aa. <laughs> Martel çok güzel bir komutan. Neyse. Sakinim. <laughs> Şimdi Blue Wolf'un hesabı bu şekilde. Ekipmanlarına bir tane yapmamı istediği vardı sanırım. Tamam. Kara Lord'un kutsaması. Kara Lord'un kutsamasını yapacağım. Umarım süvari özellikle gelir diyorum ve yapıyorum şimdi. Taslağımı aldım. Görüntüle, malzeme al, birleştir. Yeterli yok mu? Aa, malzemeler yetersiz diyor. Yapamadım. Neyse. Bu da yetersiz mi? Bunu boş ver. Ee, şimdi ne yapsam ne yapsam diye düşünüyorum. Bence e, şimdilik bu kadar yeter. Bu e, hesabı incelemekle ilgili. Bu kısımdan sonra artık etkinliğe geçiyorum. Etkinliğe geçtikten sonra buz ve kar etkinliği geldi. Yeni yıl etkinliği biliyorsunuz. beş gün, e, burada beş günlük görevler var. Kendisi bir hafta sürüyor zaten. Bu bir hafta içinde elinizden geldiğince görevleri tamamlamaya çalışıyorsunuz. Sonrasında bu Noel yolculuğunda birlikle beraber yaptığımız görev geldi. E şimdi biz bunu ben anlamadım. Güncelleme getirdiler bu sandıklar alınmıyor diye bugün. Ama yine alınmıyor sandıklar. Ben çözemedim Lilith'i. Bu sıralar Lilith'e de çok kızgınım. Her neyse, yeni etkinlik gayet basit. Birlikte beraber yapılan bu yedi bin cevher vermeli olmayan etkinlik. Burada sıralamalara göre e, alacağınız ödüller var. Birinci rütbede olursanız eğer iki günlük hız geliyor. Kaynakları pek saymıyorum. Bu sıralar oyuna karşı biraz böyle şeyim. E, yani Lilith'e aslında çok sinirliyim. Çünkü e, güncelleme getiriyor. Bakıyorum şimdi ben K V K'dayım. Barbar kesiyorum. Barbarlardan gelen ödüller aşırı düşük. E, cevher vermiyor barbarlar artık. Cevher vermediği gibi verdiği hız da çok kötü. Yani ben anlayamadım.
Ben anlayamadım, Lilith güncelleme getirdiği zaman oyunu daha iyi bir hale mi getiriyor yoksa daha kötü bir hale mi getiriyor? İki gündür tekrar tekrar güncellemeler, düzeltmeler, bir şeyler var. Ama umarım daha iyi olur. Yağmacı sandığı olaylarını zaten biliyorsunuz. Ondan hiç bahsetmeyeceğim. Gerçekten insanların isyan ettiği <laughs> kadar var. Lilith'e bu kadar isyandan sonra bu videoyu tatlı bir şekilde bitirmek isterdim. Ki istiyorum da. <laughs> Yine de ne olursa olsun e, beraber eğlenebildiğimiz, beraber vakit geçirebildiğimiz bir oyun. Şimdilik bu kadar. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Gelecek videoları takip etmeyi unutmayın.